Selamünaleyküm canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi sizi çok özledim kızlar. İşten geldim. Hemen yemeğimi attım ocağa, pişiyor. Düdüklünün sesi de geliyordur size. Oradan şu an saat 12 falan. Akşam yani gece 12. Tabii ben bu videoyu sabah yükleyeceğim. Eve geldim. Dedim ki ben dedim YouTube ailemi çok özledim. Onlar da belki beni özlemişlerdir dedim. Ben dedim en iyisi bir bakayım dedim. Ne yapıyor benim kızlarım dedim. Ne yapıyor benim canlarım dedim. Nane limon kaynattım. Biraz öksürüyorum. Nane limon içerken de dedim ki güzel YouTube ailemle birazcık sohbet edeyim. Biraz dedim beni delirttiler gene. Azıcık dedim şuradan dedim şu sıracalılara iki çift laf söyleyeyim dedim kızlar. Vallahi yine beni delirttiler. Kızlar beni biliyorsunuz, YouTube'a mutuba girdiğim yok. Ben kendimi kaybettim. Bu arada kar üzümü yiyorum. Valla benim işlerim o kadar bir <laughs> yoğun ki. <coughs> İşler o kadar yoğun ki arkadaşlar nefes alamıyorum. Yani nefes alamıyorum derken iş yerinde çok yoğunluğum yok Ramazan'dan dolayı. Ama eve gelince o ev telaşı, ev yorgunluğu beni benden alıyor kızlar. Vallahi beni benden alıyor, resmen alıyor. Ramazan'da benim işler birazcık zorlaşıyor. Ne dersin? Zor işte. Kızlar sabahleyin kalkıyorum. Evimin işini yapıyorum. Yemeğimi yapıyorum, iftar yemeğine. İşe gidiyorum. Tabii ben iftarda evde yokum. Daha evimde bir gün iftar yapamadım. Allah'ım bütün herkesin oruçlarını bu arada kabul etsin. Allah'ım hayırlı Ramazanlara erdirmeyi nasip etsin hepimize. Sabah kalkıyorum, evin işini görüyorum. Akşama iftara yemek yapıyorum. Çal, çamaşır derken saat oluyor 10-11. Ondan sonra ben yollara düşüyorum kızlar. Ramazan'da biraz daha gecikmeli gidiyorum işe. Sabah müşteri olmuyor haliyle. Yani ben de geç gitmek istiyorum. Akşama kadar çok yoğun olmuyorum. Öyle zaman geçiriyorum oradaki çocuklarımla. Storylarımda da görüyordursunuz. Onları eğlendiriyorum. Oynuyoruz. Hep beraber eğleniyoruz. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Ondan sonra bir saat bir mola veriyoruz. Bütün çocuklarımla. Onları da motive etmek istiyorum. Tabii motive olsunlar. İş yerine inanın, iş yerine var ya hevesle geliyorlar çocuklar. Gerçekten o kadar güzel bir ortamım var ki. Benim için sadece akşam saat sıkıntısı ama ben de alıştım gibi artık bu düzene. Gerçekten ben girdiğim her yere ayak uyduruyorum arkadaşlar. Seviyorum iş yerimi.
Güzel geçiyor. Gırgır, şamata, eğlence, abla, kardeş, anne, oğul hep beraber ve güzel güzel çalışmalar yapıyoruz. Allah izin ederse Ramazan'da böyle atlatırız. Güzel geçiyor. Orada aslında YouTube çekmek istiyorum. Patronum zaten müsaade etti. Çekim yapabilirsin dedi. Ama ben neyse bir üşengeçlik var. Çocuklarla daha çok hani orada çocuklarımla ilgileneyim. İşte dip köşe hani temizliği yapalım. Hani boşluktayken dükkanı baştan aşağı güzel bir temizledik. Birazcık daha işlerimiz var. Onları da devam edeceğiz Allah izin ederse. Güzel bir ortam. Anlayacağınız. Rabiş alıştı. <laughs> Rabiş gittiği yere ayak uydurur. Vallahi. Her yere ayak uydururum. Yeter ki canım sağ olsun kızlar. Vallahi canım sağ olduktan sonra her yere ayak uydururum. Sobada öyle bir yandı ki hele kızardım. Köylü güzel oldum. <laughs> Yanaklar al al oldu. Sıcağı görünce dışarı soğuk oluyor. Dışarıdan eve girince de böyle sıcağı görünce birazcık kızarıyorum sanki böyle. Güzel oluyor. Buradan çok uzatmayacağım. Çok uzun bir video yapmayacağım arkadaşlar. Hem sizlerle dedim ufak bir sohbet edeyim. Hem de şuradan şu sıracalının dedim ağzının payını vereyim dedim. Bunların karnının ağrısı ne? Ben bilmiyorum. Vallahi bunların karnının ağrısı ne? Çözemedim gitti anam. Delilerin birini başımdan def ediyorum, biri çıkıyor. Birini def ediyorum, biri çıkıyor. Bunlar neydi ki benim başıma geldiler? Vallahi benim de kaderim mi, kısmetim mi kızlar? Ben de çözemedim. Elif, aha buradan sana iki laf göndereyim kız, saçaklı Elif. Dombili. Vallahi senin derdin ne dombili? Canlı yayınlarında beni konuşuyorsun. Benim ailemi konuşuyorsun. Senin derdin ne? Karnın ağrısı ne? Ecik bir söyle bakayım derdin ne? Benimle bir derdin ne? Gerizekalı. Ya arkadaşlar vallahi billahi ben var ya Kur'an çarpsın aha da size yemin. Ben kaç haftadır ne kimsenin videolarına bakıyorum. Ne bir kimseye gidiyorum. Zamanım yok. Aslında sevdiğim arkadaşlarım var. İzlemek istediğim arkadaşlarım var. Sevdiğim ablalarım var. İzleyeyim diyorum. İzlemeye zamanım yok. Vallahi zamanım yok kızlar. Yemin ederim size ki zamanım yok. Zamanım olsa zaten size video çekerim. Video bile çekmeye dermanım kalmıyor. Ağzım açık düşüyorum vallahi. Aha böyle geliyorum ha burada çekyatta mı? Yatak odasında mı? Nerede bulduysam orada uyuyakalıyorum. Sızıyorum aynı sarhoşlar gibi. <laughs> Sızıp kalıyorum vallahi. Hele bugün de Otobüse bindim. Hiç sormayın. Otobüste uyumuşsun. <laughs> Gözümü bir açtım ki Ümraniye Araştırma Hastanesi'nin önündeyim. Vallahi bakın işte ha buradan pay biçin benim yorgunluğumu. Vallahi nasıl uyuduysam hiç de otobüste uyuma alışkanlığım yoktu ama <laughs> artık son durak Kadıköy'e doğru giderim herhalde bu uyumuyla. Bir, öyle bir uyumuşsun, bir de tatlı uyumuşsun. Ana bir kulağıma bir ses geliyor. Ümraniye Araştırma Hastanesi. Gözümü bir açtım ki büyük binalar. Hastanenin önündeyim. Ana hemen düğmeye bastım. Allah'tan duraktayım. İndim oradan da üst geçitten alt tarafa yürüdüm. Alt taraftan geriye bir daha BK'ya bindim de iş yerine geldim. İş yerinde aradım, dedim ben kayboldum dedim. Beni merak etmeyin. <laughs> Bizim çocuklar bana gülüyorlar kayboldum deyince. Allah'tan hani öğlen saati yoğun değil Ramazan'dan dolayı. Öğlen saati yoğun olsaydı daha çok şey yapardı. Sahura kalkıyorum ya kızlar valla. Ha birazdan ben yatarım. Gece saat 3.30'da ya da en geç 4'te kalkıyorum. Sahur hazırlığı yapıyorum. Yeğenim de ben de biliyorsunuz. Biz kalabalık bir aileyiz. Kalkıyorum, sahurumuzu yapıyoruz. Ondan sonra namazlarımızı kılıyoruz. Yatıyor. Yatıyorum <coughs> oradan. <coughs> Eğer yemeğim yoksa, yemek yapmaya dermanım varsa sahurda yemeğimi yapıyorum. Yoksa sabah saat 8'e 9'a kuruyorum, kalkıyorum öyle yemek yapıyorum. Yatıyorum 1-2 saat yine uyuyorum işte. Ha, onu diyeceğim. Benim zamanım yok ki Elif ben seni izleyeyim. Sen beni konuşmuşsun canlı yayınında. Montofon. Beni neye konuşuyorsun acaba? Derdin ne? Benimle derdin ne kızım senin? Birinin ağzını kapatıyorum. Vallahi biri çıkıyor. Birininkini kapatıyorum, biri çıkıyor. Bunlar benden ne istiyorlar? Benimle alıp veremedikleri ne? Kızım sen manyak mısın beni konuşuyorsun? Ben kimsenin numarasını neyini kimseye vermedim. İzinsiz kimsenin numarasını bende verme alışkanlığı yok. Hiç kimsenin numarasını kimseye vermem. Bende öyle bir takıntı yok. Ben sorarım, izin alırım, veririm. Bakın. Konuşmak istemiyorum. Ben Kuzey ablanın numarasını kimden aldıysam ben açık açık söyledim. Kuzey abla bu kişiden aldım dedim. Hani benim sana bir rahatsızlığım yok. Bir şeyim yok. Hani ben sana bir açıklık kavuşturayım dedim. Konuştuk, anlaştık. Ha, buradan da ona da selam olsun. Ellerinden de öpüyorum. Yani Kuzey ablayı gerçekten ben çok seviyorum. Ben onun numarasını kimseye vermedim ha. Ben Hava ile beraberdik. Kuzey ablayla görüşüyordum. Kuzey abla dedi ki ha boşal benim numaramı Rabiş'ten dedi. O zaman ben verdim kuzenime. Yoksa ben numara kimsenin kimseye vermem. Elif sen nereden uyduruyorsun? Numarasını dağıttı, şeyletti, beyletti diye. Senin dangalaklığın ne kızım? Sen bir Kuzey ablaya sataştın, bir bağa sataştın, bir ona sataştın, bir buna sataştın. Senin derdin ne? Rant peşinde misin? Rantı yapacaksın adam gibi yap. Kızım benimle ne işin var senin? Almışsın arkada bir tane birini. Yok sünnetiydi, yok şuydu. 13 yaşında çocuk sünnetsiz kalır mı? Sen kimi kandırıyorsun? Salak. Sen kimi kandırıyorsun? Ha oraya tutturmuşsun bir koridora. İnsan bir sünnet kıyafeti giydirtir. Ha benim çocuklarımın da sünnet oldu.
Sünnet kıyafetleriyle resimlerini açın, bir tane türkü koyar atarım, görürsünüz. Sünnetlik kıyafetiyle. Sünnet kıyafeti olmadan sünnet mi ettiriliyor? Hadi onu bırak, kıyafet alamadın hesap et. Götürmüşsün bir koridor. Sağlık ocağı mı ne oturtturmuşsun havruya. Koltuğa orada video çekiyor. Bir de ne bir şey skuter istiyor çocuğunda. Geç çalış da al. Ne beleşçisiz kız. Vallahi bunların hepsi beleşçi olmuş abacım. Bunlar adamı ayakta var ya uyudurlar uyudurlar. Bak konuşmam etmem. Edremitli'yle ben konuşmuyorum. Kaç, kaç zamandır ben darıldım, küstüm. Konuşurum konuşmam kimseye dert değil. Ama o kadın gerçekten hasta çocuklarıyla şeyiyle yine YouTube'uyla çalışıyor, çabalıyor. Sen anca milletine uğraş dur. O karısı az etmiş. Geçen birileri bana söyledi de ondan diyorum yana. Ondan biliyorum. Yok sizlediğimden değil. 70 sağ. O Edremitli senin ağzını etsin. Pis nalet. Benim ailemi ağzına alma. Beni hele hiç alma. Sen destur çek. Önce beni ağzına almak için sen önce bir destur çek. Destur. Destursuz Rabia Erat adını ağzına alma sen bir kere. Geri zekalı sene. Milletten sünnet parası diye milleti dolandırıyorsun. Ondan sonra şunu et, bunu et, ispat et. Bir hastane kağıdı gönder. Sünnet oldu mu kağıt veriyorlar. Ha benim çocuklarımın kağıdı hep duruyor. Pislik. Ben onda da oğlum. Ne halin varsa gör. Ne pisliğin varsa yap. Ama benim adımı ağzına alma. Canlılarında beni konuşma. Kaç sefer beni canlılara çağırdım. Bir keresinde izledim, şahit oldum. Canlıya gel. Sen kimsin ki ben senin canlıya geleceğim? Ben adam gibi geldim, sana bir selam verdim. Adam gibi geldim ben senin kanalına. Köpek yerine koymadın. Köpek gibi tersledin bizi. Anca bizi şey yapıyorsun. Sıracala. Git nalet. Ne fışkı yiyorsan ye, benden uzak dur. Bugün bir arkadaşla konuştuk arkadaşlar. 1,5-2 saate yakın konuştum. Zamanım vardı. Konuştum. Hep beni şey yapmış. Canlısında konuşmuş. Senin bir de takipçin yazıyor oradan. Pislikler size. Düşün benim yakamdan. Ne bak ben uyuyacağım. Sana laf yetiştirmeye çıktım ha buraya. Dedim iki üzüm yiyeyim. Bir de dedim nane limon içeyim de öyle yatayım dedim. Yemeklerim de ocakta. Bugün erken koydum yemeğime. Git de çalış bak, ben gecenin yarısı gidiyorum. Kara halimle gecenin yarısı geliyorum işten. Sizin gibi hazır yiyici değilim ben. Onu bunu dolandırıp onu bunu kandırıp da para almıyorum ben kimseden. Pislikler size.
Git sen sünnet kıyafeti alacağım deyin, sünnet ettireceğim deyin. Git o şeyi dolandır. O karının adı neydi onu da biliyorum da neyse demeyeceğim. Git onu dolandır. Pis naletler size. Benim adımı bir daha etme. Bezdim vallahi canımdan bezdim. Benim ailemi sen nerede gördün? Nerede konuştun da benim aileme sen gidiyorsun kötülüyorsun. Kurban olasın sen benim aileme. Pis sıracalı. Sen koca oraya atletine oturtturuyorsun. YouTube'dan gelen euroları, dolarları saydırıyorsun. He, hediyeleri hesaplıyor. Pis nalet. Biz sizin gibi aç değiliz kızım. Bak elimin emeğiyle çalışıyorum. Şu elimin emeği var ya, şu elimin emeği. Hepinizi satın alır. Mikroplar. Vallahi konuşmayayım konuşmayayım diyorum şu mübarek günü. Bugün duyduklarım benim iyice stresimi alt üst etti be. Ne hakkın var kızım senin beni üzmeye? Dombile. Bunlar alışmışlar. Anca tütülürler, anca milleti dolandırır. Gidin de çızgırında çalışın. Ufak çoluğu çocuğunuz mu var? Millete köpek gibi yalvarana kadar gidin çalışın. Allah Allah. Çalışmıyorsanız da hırlı durun. Buğa buğa bok atmayın. Bağ çamur atmayın. Naletler size. Vallahi bezdim iyice arkadaşlar ben bunlardan ya. Ben YouTube'da değilim, bir şey değilim. Benim canım ister çekerim, canım istemez çekmem. Ben takipçilerim beni özler çekerim. Ben onları özlerim çekerim. Ama zamanım olsa zaten ben takipçilerime her gün video yaparım. Zaman buldukça yapıyorum. Fırsat buldukça yapıyorum ama böyle pisliklerle uğraşmak istemiyorum ben. Ben videolarımı güzel güzel yapmak istiyorum. Valla biri bitiyor biri başlıyor. Biri bitiyor biri başlıyor. Bunlar iyice kafayı yemişler. Elif vallahi akıllı ol ha. Beni bir daha konuşma. Sıracalı. Bir daha benim adımı da ağzına alma. Tamam mı? Dombili seni. Benimle uğraşma. Benim yorgunluğum, benim stresim, benim gerçekten yorgunluğum bana yetiyor ama tatlı yorgunluk. Helal kazanç. Helal kazanıyorum. Ben sabah gidiyorum saat 10'da 11'de arkadaşlar. Gece saat 9'da ben işten çıkıyorum. Eve benim gelmem 10.30, bazen 11. Bazen siparişlerim çok oluyor. Daha geç gelebiliyorum. Bazen siparişim olunca geç çıkıyorum. Cumartesi pazar 12'den önce evde olmuyorum ben.
Aman sizinle uğraşmaktansa vallahi gider orada gece yarılarına çalışırım. Helal paramı kazanırım. Vallahi git. Sizinle uğraşıp da sizinle ha burada didişene kadar daha rahatım vallahi. Kafam rahat kafam. Vallahi kafam rahat. YouTube'dan da çok sayılı kişilerle görüşüyorum. Öyle bir kafam rahat ki. Vallahi öyle bir kafam rahat ki. Oh, dünya varmış be. Vallahi dünya varmış. Sizin gibi bulaşıklardan Allah'ım beni uzak tuttu. Şanslıyım. Allah'ım beni gerçekten sizlerden uzak tuttu. Yemin ederim uzak tuttu Allah'ım beni sizlerden. Oh be. Kendime geldim be. Siz neymiş siz? Na. Duman da havlıyor kızlar. Duman vallahi kuru mama verdim yemedi. Of, makarna istedi. Benim çocuklarım hepsi yemek seçiyor. Ben ne diyeyim? Makarna haşlanıyor şimdi. Peynirli makarna yiyecek beyefendi. Bol tereyağlı, peynirli. Güzel bir makarna yapıyorum şimdi, haşlanıyor. Onu yedireceğim. Lahana çorbası attım, pişiyor. Ben seviyorum arkadaşlar. En azından yani iş yerinde çorba içemiyorum açıkçası. Daha doğrusu zamanım yok. Ben iftarı saat 8'de 8.30'da yapıyorum. Allah sizi inandırsın. Çünkü tam o saatte sipariş saatim benim. Bir su içiyorum ya bir hurma yiyorum. Öyle bir orucumu açıyorum. Allah kabul etsin. Ondan sonra servislerim bitiyor. Servise bittikten sonra ben böyle ayakta atıştırmayı da sevmiyorum. Güzelce masamı kuruyorum. Oturuyorum. Çocukları da yanıma alıyorum. Oradaki çalışan çocuklar hep benim evladım. Hepsini de yanıma alıyorum. Oturuyoruz. Güzelce iftarımızı yapıyoruz. Gerçekten o kadar güzel bir ortamdayım ki arkadaşlar. Orada ben onların hepsinin annesiyim. Hepsi bana mami diyor. Anne diyor. Hepsinin büyüğü benim orada. Onlara bir gerçekten yani bir annelik, bir ablalık yapıyorum. Hep birlikte güzel iftarımızı yapıyoruz. Temizliğimiz bitiyor, oynuyoruz. Böyle birbirimize paralar atıyoruz oynarken falan. Çok güzel zamanım geçiyor. Gerçekten Allah'ım yani nereye kadar götürür bilmiyorum. Hani hep ben diyorum her şey kısmet. Belki bakarsın çıkarım. Belki bakarsın çok uzun yıllar çalışırım. Zamanın neyi getireceğini hiç bilemem. Patronumu çok seviyorum. Gerçekten Zeliha Hanım'ı çok seviyorum. Benden küçük o da. Yani o da gerçekten o kadar bir yani iyi bir bayan ki. Hani orada sanki böyle bayan dayanışması var içimizde. O şekildeyiz. Dükkanını bana emanet ediyor, gidiyor. Yani kaç gün boyunca gelmiyor.
Yani onun yokluğunu ben aratmamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince iş yerinde bütün her şeyi sağlamaya çalışıyorum. Gerçekten güzel geçiyor. Patronumu buradan çok öpüyorum. Onu çok seviyorum. Gerçekten güzel bir ortamımız. Herkes işini yaptıktan sonra kimse kimseye bir şey ne der ne eder. Yani çocuklara ben şunu yapın diyorum, yapıyorlar. Oturun dinlenin diyorum, dinleniyorlar. Çok uysallar. Hepimiz gerçekten ortamımız o kadar güzel ki hiç aramıza başkasını alıp huzurumuzu bozmak bile istemiyoruz. Çok rahatız, çok huzurluyuz. Zaten bir insanın hani huzur olmazsa çalışamaz. İş yerinde mutlu olmazsa verimli olamaz. Ha ben şu an sushi'de mesela gerçekten ilk işe girince çok korktum. Sushi yapamam dedim. Belki beceremem dedim. İlk defa yaptım çünkü. Ben ömrümde sushi de yememiştim kızlar, itiraf edeyim. Tadını bile bilmem yani. Ama öğrendim. Yapıyorum şu an, tek başımayım. Ne yardımcım var ne bir şey. Tek başıma yürütüyorum. Çok da güzel tabaklar çıkartıyorum. Yenilikler katıyorum. Hani değişik sushi nasıl yapabilirim diye sürekli araştırmalar yapıyorum. Değişik nigirler çıkarmaya çalışıyorum. Nigirleri öğrencilerimiz çok seviyor. Nigirler çıkarıyorum. Nigirler yapıyorum. Değişik değişik somonlardan değişik sushiler çıkarıyorum. Üretmeyi seviyorum, üretiyorum. Bu işi de başardığıma inanıyorum. O yüzden işimi severek yapıyorum. Zaten ben diyorum ya, bana tencere tava verin, başka bir şey vermeyin. Ben gerçekten bak içim sinerek başka yerlerde çalışamadım arkadaşlar. Mutfak ortamında çalışmayı çok seviyorum. Bu da benim mesleğim olduğundan galiba. Mutfağı çok seviyorum. O yüzden mutfak ortamında çalışmak bana huzur veriyor. Yani beynim rahatlıyor sanki. Güzel oluyor ya. Ne bileyim, çalışıyorum işte. İlk başta dedim saati zor, çıkarım diye düşündüm. Dayanamam diye düşündüm. Ama ona da alıştım. Kendime bir düzen kurdum. Her işin bir zorluğu vardır. Kendime bir düzen kurdum. Evime o düzeni sağladım. İş yerine sağladım o düzenini. Yani planlı, programlı çalışınca bütün işlerin güzel gidiyor. Allah'ım hayırlısıyla kazandığım parayı yemeyi nasip etsin. İlk maaşımı aldım. Gerçekten hem çocuklarıma faydam oldu, hem evime, hem yani kendime. Kimseye ihtiyacım yok. Kimseye muhtaç değilim. Çok şükür elhamdülillah.
Yani kazancım elhamdülillah. Muhtaç değilim. Ha, çok değil, az da değil. Annem hep derdi ki rahmetlik, kızım azı bulamayan çoğu bulamaz derdi. Aza kanaat edeceksin ki çoğu da bulasın derdi. Onun için kanaat etmemiz lazım. Çok şükür aç değiliz, açık değiliz. Huzurum yerinde. Çocuklarımla mutluluğum yerinde. Daha ne isteyeyim bir anne olarak? Çocuklarımın mutluluğu, huzuru olsun. Torunumun yüzü hep gülsün. En büyük zaten benim mutluluğum o. Benim çocuğumun hiçbir eksiği kalmasın. Mutlu olsun, huzurlu olsun. Benim tek isteğim çocuğum. Tek isteğim çocuklarım. İki kızım, iki oğlum. Onların dördünün mutluluğu benim mutluluğum. Onların yüzünün gülmesi benim şuramın gülmesi. Gerçekten benim için en değerli iki kızım, iki oğlum. Onlar için yapamayacağım hiçbir şey yok. Bir anne olarak elimden geleni, gücüm yettikçe yapmaya çalışıyorum. O yüzden beni rahat bırakın. Ben evimle, çocuklarımla çok mutluyum, huzurluyum. Benimle uğraşıp durma. Dombili, sakin diyorum Dombili. Ah Dombili, sen bana bir özür borcun var Dombili. En iyisi sen bir canlı yap. Rabiş senden özür diliyorum de. Seni yoksa affetmem Dombili. Vallahi affetmem. Sen var ya, affedilecek bir tarafın da yok. Yediğiniz fışkıları, yediğiniz haltları benim üzerime yıkmayın. Oh, hemen nane limon içtim. Neyse kızlar, sizleri çok çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. <laughs> Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Benim gözler sönük sönük bakıyor. Şimdi şu ocakları bir kontrol altına alayım. Ondan sonra vurup kapıyı yatayım. Dombili, son kez diyorum. Benim adımı bir daha ağzına alma. Benden de bir özür dile. Yani bana bir özür borcun var senin Dombili. Benim aileme. En çok da aileme bir özür borcun var. Bu kadar. Diyeceğim bu kadar. Sizleri çok öpüyorum. Allah'ım hayırlı hayırlı Ramazanlar yaşamayı, mutlu, huzurlu Ramazanlar yaşamayı nasip etsin bütün İslam alemine. Sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ben sizleri çok özledim. Sizler de beni özlediğinizi ümit ediyorum. Sık sık da gelecek videolarım. Az da olsa gelecek. Hoşça kalın.